Şimdi uzay aracımız kalkacak. Huhu! Bakalım kimler bizi bekliyormuş. Aa, burada bir gece ninjası varmış. Gece ninjasını alalım. Uzay aracımızın içine koyalım. Bakalım yol üstünde kimler varmış başka. Aa, Romeo sen de mi buradasın? Gel seni de koyalım buraya. <clears throat> Ve Baykuş kız da buradaymış.
Ya sabahtan beri bekliyoruz. Nerede kaldın?
Ya anca gelebildim, ne yapalım?
Ay tamam. Ben Romeo ile aynı yere binmem. Ben arkaya bineceğim.
Tamam, sen arkaya bin o zaman. Sıkıntı yapmayalım. Bakalım bakalım başka kimler varmış. Aa, burada Ay kız varmış. Ay kızı da atalım roket arabamızın içine. Ve kertenkele çocuk.
Dursun Efendi, nerede kaldın ya? Saat 9'dan beri seni bekliyorum. Burada Romeo'nun takımı var. Ben Romeo'ların yanına binmem. Baykuş kız, çekil, yanına geliyorum.
Hadi çocuklar, biraz acele edin, geç kalacağız. Kim kaldı? Aa, ninjamızın biri burada bizi bekliyormuş. Hadi sen de Romeo'ların takımına git. Ve burada da kedi çocuk varmış.
Dursun Efendi, nasıl? Roket aracının benzinini doldurdun mu?
Doldurdum doldurdum, sen merak etme.
O zaman buraya geçelim.
Hadi arkadaşlar, kapılar kapanıyor. Uzay aracımız birazdan kalkacak. Arkadaşlar, hazır mısınız? Kemerlerinizi bağlayın. Birazdan macera dolu bir yolculuk başlayacak. <laughs> Ben de şuraya bineyim bari. Benim yerim nerede ya? Açalım şurayı. Biz de buraya oturalım. Kemerlerinizi bağladınızsa kalkıyoruz arkadaşlar. Huhu.
Ya Dursun Efendi. Ya Dursun Efendi, nasıl kullanıyorsun bu aracı?
Merak etmeyin çocuklar, kontrol bende.
Dursun Efendi, biraz yavaş kullan. Midemiz ağzımıza geldi ama.
Tamam çocuklar, varmak üzereyiz. Siz hiç merak etmeyin.
Ay kusacağım galiba.
Sakın kusma baykuş kız, üstüme kusarsın.
Roketi durduramıyorum. Galiba suya çakılacağız. Sıkı tutunun.
Olamaz. Aa, yardım edin.
Çocuklar sakin olun. Hadi hepiniz çıkın şuradan. Hadi çocuklar, size bir şey olmayacak. Pijamaskelileri unuttum. Pijamaskeliler, hadi siz de çıkın buradan. Hadi pijamaskeliler. Uçağımız havalanamadı ve biraz denize çakıldık.
Ya Dursun Efendi, ne oldu bize? <laughs> Nefes alamıyorum.
Bu roket artık bir daha havalanmaz. Nasıl kurtaracağız bu roketi bu sudan ya? Çocuklar bacağım sıkıştı, yardım edin, çıkamıyorum.
Dursun Efendi, hemen geldim ve seni kurtaracağım. Çok kötü sıkışmışsın Dursun Efendi.
Ah, çocuklar az kalsın suda boğulacaktım ya. Ay. <laughs> Nefesimi zor alıyorum. Siz burada biraz soluklanın, tamam mı? Araç getiririm ve araçla gideriz. Roket aracımız da burada kalsın. Arkadaşlar hadi bakalım, siz de o kadar videomuzu izlediniz. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.